Bana bak Bora. Eğer büyüdüğünde Şirzat gibi bir adam olursan, şu ablanın saçının teline dokunursan, karını, kızına bir fiske dahi vurursan, analık hakkım haram olsun sana. Sütüm haram olsun. İki alemde de gözüme görünme. Anladın?
Benim kardeşim okuyacak annesi. Onun gibi cahil olmayacak.
Anan doğru söylüyor. Lafını dinle. Şirzad'ın yaptığı erkeklik değil. Erkek dedin, yiğit olduğu kadar merhametli olur. Eliyle ocak söndürmez, yapıcı olur.
Gidelim mi Mahsun dayı? Buyur baba.
Evet. Baba izinli olursa ben de geleyim Diyar'ın cenazesine.
Ne bakıyorsun Mahsun? Yetmedi mi bu kadar acı? Daha ne korkuyorsun ki Salman Ağa'dan? Ekmeğini, suyunu o mu veriyor? Kara yere batsın onun ağalığı da, töresi de.
Şimdi indik. Niye karşılamaya gelmedin? Neredesin sen?
Kirvenin evindeyim.
Allah senin gibi adamın. Tövbe tövbe. Ananla Elvan yanımda. Şirzat'ın cenazesini alıp memlekete götüreceğiz. Nereye gelelim? Nerede abin?
Cerrahpaşa Adli Tıp Kurumu'nda. Oraya geleceksiniz. Ben de birazdan çıkacağım. Amirim, ben Civan Gülpınar. Dün gece töre cinayetine kurban giden Diyar Türkçan'ın abisi. Emri veren babam Salman Gülpınar birazdan Adli Tıp Kurumu'na gelecek. Abimin cenazesini teslim almaya.
Ece neredesin hala? Biz adli tıpın bahçesinde bekliyoruz.
Oğlum buraya getirilmiş. Serdan Türkçan.
Merhaba.
Merhaba.
Serdem'le Diyar içeride. Biz de onları bekliyoruz. İsterseniz buyurun beraber bekleyelim.
Bakalım.
Mirat abi. Serdem'in ailesi.
Öyle mi? Biz çok üzgünüz. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Civan kardeşini de oğlunuzu da koruyabilmek için elinden geleni yaptı.
Başınız sağ olsun Kanem'e.
Sağ olun Civan Ağa. Sağ olun.
Ağa falan değilim ben. Olmaya da niyetim yok.
Serdem çok iyi bir çocuktu. Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ olun. Serdem dediydi telefonda. Bize baba gibi sahip çıktı dediydi. Allah razı olsun kardeşim.
Estağfurullah.
Ay yavrum. Ay anam öyle.
Kes! Bir kelime daha söylersen seni konağa gönderirim.
Oy anam öyle. Oy ben nasıl ayakta duram? Ay Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Senin gibi oğlum yok. Defol!
Asıl senin gibi babam yok bundan sonra.
Yapmayın. Cenazemiz vardır.
Sen karışma. Almayayım ayağımın altına.
Bayramın olsun. İki evladının da kanına ekmek doğradın. Cehennemde yanarsın inşallah. Papucumun ağası.
Lan lan ben seni gebertmez miyim lan? Gel lan buraya.
Mirat, sen kimsin benim işime karışıyorsun?
Mirat dur.
Bir adım daha atarsan yere yığarım seni.
Bırak Civan. Sen ne diyorsun lan? Utanmaz herif. Kar ne diyorsun? Ha? Adam mısın sen? Adam mısınız?
Hayırdır? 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 Olay çıkarırsınız dışarı.
Gel abi.
Yürü hadi.
Elvan, şu kadın fotoğraftaki kadın değildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.